Merhaba değerli deha T V izleyenleri, güncel programında sizlerle buluştuk ve farklı konuları konuştuğumuz programımızda bugün yine önemli bir ismi konuşacağız. Denizli'nin, e, düzeltiyorum, Türkiye'nin siyasi tarihinde iz bırakmış isimlerden birisi e, Necmettin Erbakan. E, birçok darbe, birçok hükümet, e, farklı alanlara e, eğilimiyle bilinen, farklı bir kimlikle karşımıza çıkan Necmettin Erbakan haftası. Kendisini yirmi yedi Şubat tarihinde kaybetmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on bir yılında mekanı cennet olsun, toprağı bol olsun diyelim. Bu konuyu da Yeniden Refah Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Fevzi Yapıcı ile konuşacağız. yirmi dört Şubat iki Mart tarihleri arası Necmettin Erbakan haftası olarak biliniyor. E, Milli Görüş e, çatısı altında buluşan isimler Necmettin Erbakan'ı tekrar tekrar anmak ve tabii ki Necmettin Erbakan kimdir onu tanıtmak adına böyle bir hafta söz konusu. Şimdi hem haftadan hem de Necmettin Erbakan kimdir'den bahsedeceğiz e, Sayın Yapıcı'yla. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Dediğim gibi şimdi Necmettin Erbakan aslına bakarsanız e, belki kimi çevreler için çok kapalı ama kimi çevreler için de aslına bakarsanız e, dinine bağlı ama yeniliğe her zaman açık bir isim olarak bilinir. Hem bir bilim insanıdır hem siyasetçidir.
Evet.
E, tüm bu e, karakterinde biriktirdiği özelliklerle birlikte Türkiye siyasi tarihinde de yer edinmiş bir isimdir. Şimdi siyaset tarihinde gerçekten belki de Türkiye'nin en zor zamanlarında geçirmiş bir isim. Tekrar saygıyla analım ve e, önce Necmettin Erbakan haftası diyelim.
Evet. Allah rahmet eylesin. Evet.
E, nedir ne değildir? Neden var böyle bir hafta?
Şimdi Türkiye, evet, Türkiye siyasetine damgasını vuran lider e, Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Şimdi bizler biliyoruz, o günleri yaşadık.
Evet.
Bizim bizden büyük olan yaş olarak ablalarımız, abimiz de, abilerimiz de yaşadı.
Hı hı.
Ama gençlerimiz bilmiyor. O anlamda biraz hatırlatma adına e, nasıl mücadele vermiş, neler yapmış, nasıl bir kişiliği varmış o anlamda e, biraz bahsedelim.
Hı hı. Evet.
E, rahmetli hocamız e, Erbakan yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi altı yılında dünyaya geldi. Hı hı. Dinin yıldızı anlamına gelen Necmettin ismi ailesi tarafından verildi. Evet. Babası ağır ceza hakimiydi. Ee, babasının mesleğinden dolayı hı. çocukluğu e, Kayseri ve Trabzon'da geçti. Hı hı. Daha sonra emekli olunca babası e, İstanbul Fatih semtine e, yerleşiyorlar. Hı hı. E, süper zeka bir insan. Evet. Onu herkes zaten kabul ediyor. Hatta bugün birisiyle konuştum. E, iş yerine gelmişti. Hı hı. Amblemi gördü. Dedi ya sen hayırdır falan böyle böyle rahmetli Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan'ın e, partisi Yeniden Refah Partisi il başkanıyım. Ah ah dedi, bir iş çekti. Dedi biz dedi hocayı anlayamamışız. Hı hı. O zamanlar bayağı karalama kampanyaları yapıldı. Bu yirmi sekiz Şubat döneminde e, otuz beş sene önce bugünleri anlatmış bize dedi. Hı hı. Böyle bir insandı. E, Siyonizmi ilk deşifre eden, hı hı.
Bu arada e,
ifşa eden insandı. Hı hı. Şimdi üst akıl.
zekası ile ilgili şunu belirtelim hemen. E, döneminde İstanbul'da okuduğu liseden birincilikle mezun olan bir isim.
Aynen, aynen, aynen.
Ve tabii sonrasında aslında bugünkü İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu. E, ancak yedi yıllık bir e, teknik enstitü olarak varlığını sürdürüyor o dönemde ve sonrasında e, Sayın Necmettin Erbakan da e, ikinci sınıftan başlıyor. Birinci sınıfı okumadan ikinci sınıftan başlıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi olunca beş yılda bitiriliyor.
Evet.
yedi yıllık eğitim beş yıla çekiliyor ama Sayın Erbakan işte o zekasıyla bir sınıf atlayarak e, üniversiteye devam ediyor.
Aynen. Evet.
Bunlar çok çok önemli tabii.
Evet.
E, ve dediğimiz gibi tabii bilim insanı yönünden de bahsedeceğiz. Kendisi bir mühendis, makine mühendisi olarak e, da belirtelim.
Mühendis.
Bu arada e, Turgut Özal ve Süleyman Demirel'le birlikte aynı üniversitede de okuyorlar. Bu notları da ben düşeyim.
Notları da çok güzel.
Buyurun.
İyi bir araştırma yapmışsınız. Hı hı. Tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun.
Rahmetli Erbakan Hoca bahsettiğimiz gibi süper zeka birisi. Ee, Türkiye'nin en köklü liselerinden olan İstanbul Erkek Lisesi'ne kaydoluyor.
Evet.
Ee, oradan birincilikle mezun oluyor.
Mezun oluyor. Hı hı.
Ben çocuklarıma örnek gösteriyorum. Yani lise birincisiymiş diyor kızım. Evet dedim, lisede birinci olmuş. Ee, ondan sonra o tarihlerde üniversitelere, lisede birinci olanlar e, sınav sınanlıyor.
Hı hı.
Ama Erbakan Hoca kendine güveniyor ve kabul etmiyor. Bu diyor, ben diyor gireceğim.
Hı hı.
Giriyor, e, başarılı bir e, puanla, yüksek bir puanla İstanbul Teknik Üniversitesi Makina Mühendisliği bölümünü kazanıyor dediğiniz gibi.
Hı hı. Hı hı.
Üniversitede e, hocamızın ulaştığı başarı notuna daha ulaşılmış değil, mezuniyet notuna, onu da kenara not olarak kaydedelim.
Hı hı.
Mezun olduktan sonra üç yıl asistanlık yapıyor.
Hı hı.
E, bitirme tezinde başarılı, e, başarısından dolayı bin dokuz yüz elli bir yılında e, İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından e, Almanya'daki Aachen Teknik Üniversitesi'ne gönderiliyor.
Hı hı. Hı.
E, burada bir buçuk yılda e, doktora tezi dahil e, üç tane tez hazırlıyor.
Hı hı.
E, Alman Ekonomi Bakanlığı için dizel araçların püskür, e, püskürtülen yakıtın nasıl tutuşturulduğunu matematiksel olarak dünyada ilk e, izah eden e, kişi e, ve bu çalışma bilim dünyasında büyük ilgi uyandırıyor.
Hı hı.
E, dünyada ilk motor fabrikası ve Leopard tanklarının üretildiği e, Dodge Motor Fabrikası'na davet ediliyor. Hı hı. O esnada Almanya'daki bütün bu ağır sanayi fabrikalarını, hı hı. tesislerini gezmeye fırsat buluyor, incelemeler yapıyor. yirmi yaşı, yirmi yedi yaşında Türkiye'nin en genç doçent olarak e, ünvanına sahip oluyor diyelim. Savaştan çıkmış ve her yeri yerle bir olmuş olan e, Almanya'nın bu sanayideki gelişmesinin Türkiye'de de uygulanabileceğini düşünüyor ve e, dönmeye karar veriyor. Çok ısrar ediyor, çok büyük paralar teklif ediyor ama buna rağmen ülkeye geri dönüyor. Ülkeme e, hizmet etmek istiyorum diyor. E, Türkiye'ye dönüş İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ilk motoru yapıyor. Daha sonra o günkü hükümetin desteğiyle ve iki yüz e, inanan insanla ortaklığında gümüş motoru kuruyor. Bu gümüş motor daha sonra pancar motor olarak hı. değişti biliyorsunuz. bin dokuz yüz altmış yılında gümüş motor seri üretime başlıyor. Gümüş motorunda e, yönetim el değiştirdikten sonra e, ondan sonra o da üniversiteye e, tekrar dönüyor. Hı hı. E, Erbakan'a göre ülkenin sanayileşmesinin e, önündeki en büyük engel o zamanki Odalar ve Borsalar Birliği. Hı hı. E, kafasına koyuyor. bin dokuz yüz altmış beşte profesör olduktan sonra e, Erbakan Hoca e, bin dokuz yüz altmış altı yılında Odalar Borsalar Birliği Sanayi Dairesi Başkanlığı'na geliyor, getiriliyor. Daha sonra da e, genel sekreter oluyor Odalar Borsalar Birliği'nin. Hı hı. Tüm Türkiye'de dağıtılan, dağıtılması gereken e, kredilerin sadece İstanbul gibi, İzmir gibi sanayileşmiş bölgelerdeki büyük fabrikalara, yani sistemini kurmuş, ekonomik olarak rahat olan hı hı. yerlere dağıtıldığını, Anadolu'daki diğer illere de yeni sanayi firmalarının açılması e, konusunda, kurulması konusunda kredinin adaletli şekilde hı hı. dağıtılması için mücadele ediyor.
Evet.
Bakıyor tabii sekreter, başkan ne derse o oluyor. Hı hı. Bu sefer bu da olmadı diyor. <clears throat> Ondan sonra Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanlığı'na seçimlerine giriyor. Büyük bir farkla kazanıyor. Ee, ama paranın adalet dağılmasını istemeyen belli çevreler, odaklar e, dönemin e, Başbakanı Süleyman Demirel'e baskılar yapıyorlar. Evet. Ve e, Süleyman Demirel, Demirel tarafından e, seçimler iptal ediliyor. Enteresan. Daha sonra tabii tanımıyor iptal kararını, zorla makamından çıkarılıyor. Seçilmesine rağmen. Mücadeleye bakıyor, bu şekilde de olmuyor. O olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Hı hı. E o zaman diyor önümüzdeki engel siyaset. Siyasete E, girmi girelim diyor.
Girelim o zaman.
E, Adalet Partisi'nde milletvekili adaylığı istiyor, hı hı. E, olmak istiyor. O da Süleyman Demirel'in vetosuyla karşılaşıyor. Ondan sonra bağımsız olarak e, Konya'dan adaylığını koyuyor e, ve meclise seçilerek giriyor. Hı hı. Adalet Partisi'nden istifa eden on yedi tane arkadaşıyla, inançlı, yanlışlıkları gören arkadaşıyla Milli Nizam Partisi'ni, ilk partiyi kuruyor. Hı. Parti daha bir buçuk yıllıkken kapatılıyor. Kapatılmalar başlıyor. Erbakan Hoca vazgeçmiyor. Bir yıl sonra Milli Selamet Partisi bin dokuz yüz yetmiş üçteki seçimlerde kırk sekiz milletvekiliyle giriyor meclise. O zaman rahmetli Ecevit'le C H P ve M S P koalisyonu hükümet kuruluyor. Erbakan Hoca Başbakan Yardımcısı, o zaman biliyorsun Kıbrıs Barış Harekatı'nı düzenliyorlar ve Kıbrıslı
Kıbrıs Barış Harekatı tabii. Sayın Ecevit'le birlikte Ayşe'yi tatile gönderen isimdir Sayın Erbakan.
Ayşe'ye tatile gönderen isimdir.
Hı hı.
E, farklı şeyler var ama sonuçta ikisini de e, rahmetle analım.
Evet, evet.
E, yani orada tarafkirlik yapmanın bir anlamı yok.
Fikir farklılıkları olabiliyor.
Olabilir, olabilir. E, Başbakan Yardımcısı o zamanlar işte bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkleri e, zulümden kurtarıyor. üç senede iki yüz elli tane fabrikanın temel, at-, temeli atılıyor. E, ondan sonra bura, buğday üretimi bu süreçte on milyon tondan yirmi milyon tona çıkarıyor. Üretim odaklı. Ondan sonra et üretimi yüz yirmi beş milyon tondan altı yüz yirmi beş milyon tona çıkarılıyor. Ee, ondan sonra biliyorsunuz tarih oluyor on iki Eylül bin dokuz yüz seksen. Ee, Milli Selamet Partisi kapat-, e, kapatılıyor. Erbakan Hoca da otuz altı seneyle yargılanıyor hapis cezasıyla ama beraat ediyor.
Hı hı.
Daha sonra bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın e, siyaset yasağı referandumla kaldırılıyor. Refah Partisi ile tekrar siyaset dönüyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan altıda Doğru Yol Partisi ile e, Refah Yol Hükümeti hatırlarsınız kuruluyor.
Evet.
elli dördüncü hükümet.
Yine belirtelim, genç arkadaşlar bunu hatırlamıyorlar.
Evet, evet kuruluyor. Başbakan olarak bu sefer faizci sisteme savaş açıyor. Havuz sistemini kuruyor. Havuz sistemini kurunca devlet kurumları devletin parasını faiz ödemeden kullanabiliyor. Bu enteresan değil mi? Devletin parasını devlet kurumları faizsiz. E, oradaki sistem şöyle, öyle bir sistem, öyle bir düzen kurulmuş. Hı hı. Şu anda da o piyasa e, yapıcı bankalar mevcut. Hı hı. E, devletin mesela bir üreten, para üreten, para kazanan e, iştirakleri var. Hı hı. Bir de devamlı devlet su işleri gibi, karayolları gibi hı hı. para harcayan, devamlı yatırım yapılan, yani getirisi olmayan.
Yatırım nedeniyle para harcayanlar.
E, burada şöyle bir düzen kurulmuş. E, işte e, para kazanan kurumlar, piyasa yapıcı bankalar, atıyorum, misal veriyorum, örnek rakam çünkü daha yüksek de hı hı. o zamanlar yüzde yirmi ile parayı veriyor. Hı hı.
E, piyasa yapıcı bankadan işte devlet su işleri, e, devlet, kara, karayolları yüzde kırkla alıyor. Oradaki yüzde yirmiyi nemalanıyor bankalar. Hani faiz lobisi diyoruz ya şimdi. Onlar nemalanıyor. E, bunun önünü kesiyor. Bu şekilde on milyar dolar bir tasarruf sağlanıyor. Devletin e, bankasına geliyor, oradan dağılıyor. Hı hı. Piyasa yapıcı bankalar hiçbir şey alamıyor. Kalkınma ve büyümenin üretimde olacağını, olduğunu savunuyor. Borç ile abat olunmayacağını devamlı dile getiriyor. Şu anda da borç ile abat olamıyoruz. elli dördüncü hükümet zamanında işçiye, memura, emekliye mesela yüz lira maaş alıyor.
Hı hı.
yüz lira seyyanen bir fiyat, para.
Evet.
Zam yapılıyor. Para ödeniyor. Ne oldu? iki yüz lira. yüz liranın yüzde ellisi, hatta sendikalar o zaman yüzde otuz istiyorlar. Hı hı. Olmaz diyor, yüzde elli vereceğim diyor. Bu da enteresan bir şeydir. Alışılmışın dışında. Hı hı. Zaten rahmetli Erbakan Hoca hep alışılmışın dışındaydı. Hı hı. Ee, bu şekilde olduğu zaman e, oluyor yüz lira iki yüz elli lira. E, işçi, memur, emekli ne yapıyor? Rahatlıyor. E, daha çok parası var, borçlarını kapatıyor. Hı hı. Ondan sonra e, ne yapıyor? E, daha çok alışveriş yapıyor. E, buradaki önemli nokta bu. Hı hı. E, daha çok vergi toplanıyor. Ama vergiye ilave vergi konmadan, ilave zam yapılmadan bu şekilde herkes rahatlıyor. Piyasa. Hani daha az para vererek bu iş olmuyor. Hı hı. Piyasayı rahatlatmak ve döngünün sağlanması lazım. Bu şekilde yapıyor. Ee, iktidarda kaldığı on bir aylık süreçte hı hı. E, ülkemiz bolluk içerisinde oluyor. yirmi sekiz Şubat postmodern darbe sürecince e, adı hiç duyulmamış tarikatlar çıkıyor, e, <laughs> kişiler çıkıyor, e, bir sürü e, iğrenç şeyler e, servis ediliyor.
Evet.
Böyle olduğu zaman da e, maalesef e, fatura yine Er, Erbakan Hoca'ya kesiliyor. Yeniden Refah Partisi kapatılıyor. Erbakan Hoca beş yıl siyaset yasağı getiriliyor.
Evet. Burada ben e, çok özür dileyerek şunu da söylemek istiyorum.
Refah Partisi, buyurun. Estağfurullah.
Tabii genç arkadaşlarımıza anlatmaya çalıştığımız için e, de bunu söyleme gereksinim duyuyorum. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesini e, yirmi iki yaşında bir genç arkadaşım duyduğunda çok ilginç buldu. Şimdi bunun sebebini tabii e, söyleyelim.
Hı.
E-muhtıra da denildi o dönemde.
Evet.
E, postmodern olmasının sebebi buydu. Şimdi postmodern denilince hani bir sanat akımı gibi gelse de e, bir e-muhtıra gönderilmişti.
Hı hı. Değil. Evet.
E, ve muhtıra da tabii ki e, bir uyarı anlamını e, taşıyor. Devlete bir uyarı yapılması anlamını taşıyor. E, hükümete diyelim, evet, devlete demeyelim.
Hükümete diyelim, devlete değil, hükümete. Evet, evet, evet. Evet.
E, asker tarafından e, hükümete yapılan bir uyarı metni olarak adlandırabiliriz bunu diye. En basitinden böyle anlatalım. Çünkü gerçekten bu tanımları da bilmiyor genç arkadaşlarımız.
Evet, bir darbedir sonuçta.
Hı hı, tabii.
Müdahaledir. on sekiz maddelik bir e, muhtıra Önüne konuyor.
Evet.
İşte onun dört tanesini imzalıyor. Daha sonra, daha öncesinde de imzalamak zorunda kalıyor dört tanesini. O şekilde söyleyeyim. Öncesinde düşünelim, dokuz saat sürüyor.
Evet.
O görüşme e, Milli Güvenlik Kurulu'nda. E, o süreçte e, çok sıkıntılı dönem e, yaşanıyor. Hatta ondan sonra protokol gereği iki koalisyon ortağı e, Çiller'e devredecek oluyor. E, Süleyman Demirel tarafından Mesut Yılmaz'a veriliyor. Ondan sonra elli beş milyar dolarlık bu rakamlar, bankaların batırılması vesaire biliyorsunuz. Çok zor dönemler yaşanıyor.
Yaşanıyor Türkiye'de. Evet, o e, süreci dediğimiz gibi e, son benden sonraki birkaç yaş daha küçük arkadaşlarımız, yani şu an otuzlu yaşlarında olan arkadaşlarımız belki hayal meyal hatırlıyorlar ama evet, doksan altı doksan yedi yılında e, e-muhtıra yayınlandı.
doksan altı doksan yedi seneleri. Evet, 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 evet.
Bunu çok net hatırlıyorum ben de. Şimdi e, tabii tüm bunlardan bahsediyoruz ama biz e, bir önceki programımızda yine milli görüşten bahsetmiştik. Şimdi e, Sayın Erbakan hem e, devletine ciddi anlamda e, sahip çıkan bir karakter olarak çıkıyor karşımıza.
Evet.
Hem de e, tabii milli değerlere de sahip çıkan bir isim olarak e, tanıyoruz kendisini. Bu anlamda değerlendirdiğimizde de e, anlatmak ister misiniz? Yani milli görüş çerçevesi nasıl başlamıştır? Sayın Erbakan bunu e, nasıl geliştirmiştir? Milli görüş nedir anlatmıştık ama.
Şimdi milli görüş dediğimiz zaman üretim ekonomisi, istihdam ekonomisi, ihracat ekonomisi, bunun üstünde durmak lazım. E, amaç o. Tabii bu anlamda e, muhafazakarlık kısmı da var ama muhafazakar deyince insanın aklına çok farklı şeyler geliyor. Milliliğimiz konusunda muhafazakarız. Ondan sonra ekonomimiz konusunda muhafazakarız. Muhafazakarlıksa, örf adetlerimiz konusunda muhafazakarız. Eğer bunlar yanlışsa e, o zaman muhafazakarlık kötü bir şey. O anlamda.
Evet, böyle de değerlendirebiliriz.
Şimdi he, Refah Partisi kapatıldıktan sonra Fazilet Partisi kuruluyor. Hı hı. Fazilet Partisi de e, Refah Partisi'nin devamı diye kapatılıyor. Hı hı. Daha sonra işte süreç devam ediyor. E, iki bin üç yılında yasağı biten e, şeye geldiğimizde yirmi yedi Şubat iki bin on birde hı hı. rahmetli Erbakan hocamız vefat ediyor. Ahirete intikal ediyor diyelim. Hayatı boyunca ağır sanayi hamlesi için e, çalışmış. Ülkenin şu anda da içinde bulunduğu borç faiz sarmalından kurtulması e, için e, mücadele etmiş. O zaman Siyonizme karşı mücadele etmiş. Hı hı. Tüketim yerine üretim ekonomisi. Bizim her şeyimiz e, ithal, farkındasınız. Üretmek yerine tüketen bir toplum haline geldik. E, Siyonizme karşı dediğimiz gibi mücadele etmiş. Paylaşımla adaletin olduğu adil düzeni kurmak.
Milli görüşün şeyi de odur. Paylaşımda adalettir. E, vergide basitleştirilmiş ve daha adaletli vergi sistemi getirilmesidir. E, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Ülkem için yaptığından dolayı hocamızdan minnettarız diyelim. Bu şekilde anmış olalım inşallah.
Evet. Evet, rahmetle bir kez daha analım kendisini.
Evet.
Ama e, dediğimiz gibi şimdi bu ömüre e, sığan şeylere baktığımızda işte darbeler, hükümetler e, ve hedefler, bu hedefler doğrultusunda başarılar, ancak önüne konulan engeller olarak da kısaca özetleyebiliriz.
Evet.
E, aynı şekilde Türk siyasi tarihindeki diğer e, siyasi liderlerin de hemen hemen aynı dönemlerde zaten beraber yol aldıklarını düşünürsek, dünya görüşleri farklı olsa bile aslında hepsi aynı mücadeleleri verdiler.
Hı hı.
E, dediğimiz gibi geçmiş dönemlerde. Şimdi kısa bir ara verelim isterseniz. Sonrasında sohbetimize devam edeceğiz.
Tamam. İnşallah.
E, biraz daha gündemdeki konulardan da konuşalım isterim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, güncel programında bugün e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlarından Başbakan Yardımcılığı yapmış, Türkiye'de birçok önemli konuda e, altına imza atan bir ismi konuşuyoruz. Necmettin Erbakan haftası dediğimiz gibi yirmi yedi Şubat tarihinde hayatını kaybetti. yirmi dört Şubat ve iki Mart tarihleri arasında Necmettin Erbakan haftası olarak biliniyor. Yeniden Refah Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Fevzi Yapıcı ile sohbetimiz devam edecek. Bizden ayrılmayın.